Rüyada tosun görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tosun görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tosun görmek. Tosun, rüyada sarı tosun, hastalığa, siyah tosun ise memuriyete işarettir. Bir tosunun kendisini boynuzu ile vurduğunu görse, görev ve vazifeden alınmaya işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.